Herkes yorum yapabilir.
Ne kadar kale alındığı önemlidir.
5 yaşındaki de yapabilir yorum, 70 yaşındaki de yapabilir.
Bu kadar basit.
Siz kale almıyor musunuz?
Yani bunu çok fazla
Almıyorum tabii.
Niye almıyorsunuz?
ama
Onlar
Bitirsin söyleyeceğim.
şey yapmamak lazım.
taraftar değil mi?
Yani üstüne durmamak lazım. Ama şu var. Aman taraftar bunlar da canım bunlar konuşur falan deyip de geçmemek lazım.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Taraftar bazen, taraftar çoğunluğun da sesi olabilir.
Burada bile mesela Ümit Azat kale almıyorum diyorsa burada bir sıkıntı var yani.
Yani
Futbola dair bir sıkıntıdır bence bu.
ayrıca da ben
Neyi?
Siz daha seyirciyi en baştan bu kadar ayrıştırmamalısınız.
Fenerbahçeli kadın taraftarları buradan kutluyorum. Yani gerçekten bu kadar bağlı yani hiçbir yerde göremezsiniz. Her zaman seyircisi takımın başında.
Şimdi yalnız ben hiçbirinize katılmıyorum. Yani çünkü başka şeyler konuşuyorsunuz. Neden? Çünkü o kadıncağız şundan müzdarip. Futboldan anlıyor, anlamıyordan filan bir şey konuşmadı ki siz hemen kadın futboldan anlıyor mu, anlamıyor mu tartışması. Kadın diyor ki bu adam put gibi duruyor burada diyor. Yani bu adam beni heyecanlandırmıyor diyor. Yani futboldan bana diyor şov bir şey yapması lazım diyor.
Şimdi Faik abi siz dün dediniz ki Zeman yürüyemiyor.
Evet.
Soyunma odasına 5 dakikada gidiyor.
Evet. Evet.
Zeman nereyi çalıştırıyor?
Roma'yı.
Evet.
Evet. Ne oldu yani?
Nasıl Roma bilmiyor mu bu işi yani şimdi?
Yani ne demek Roma bilmiyorum. Roma ne yaptı yani?
Şimdi bak insanları bu tür şeylerle yargılamayın.
Ya zaten
Bu teyzenin kendi fikridir.
Hepimizinki kendi fikri zaten.
Müsaade eder misiniz? Ben lafın tamam.
ya Aykut
Herkesin fikri
Ona başlarım.
Kocaman
de değerlidir ama ya.
Ben onun kendi fikri beni çok ilgilendirmiyor. Taraftardır. Taraftar haklıdır olgusu toplumda vardır.
Yok. Hiç öyle bir şey yok.
Ama bende yoktur. Ha futbol, ben sizle futbol konuşmam. Tamam, ben genel konuşurum.
Benle mi?
Kesinlikle. Görüşünüzü yaparsınız.
Görüşümü belirtirim desek ona.
Tamam mı? Görüşünü belirtirsin. O sizin kendinizi bağlar. Ben futbol konuşmam.
Sizinki de aynı şekilde o teyzeyi bağlamıyor mesela.
Benim futbol konuşacağım insanın önce benim futbol kariyerimde futbol bilgimde olması lazım. Ama bu
Ay
Oo.
sizin görüşünüze saygım olmayacağı anlamına gelmez.
işte. Ya çok umurumda değil açıkçası o benim.
Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
Sen Ümit hepimizi futbola etti diye bir deyim var, bilir misin onu?
Şunu anla... Hayır, hayır. Müsaade eder misin?
Futbola etti diye. Sen hepimizi futbola etti o durumuna soktun
Evet.
Futbolun bir gerçeği vardır.
burada.
Futbol erkek oyunudur. Tamam mı? Futbol erkek oyunudur. Dünyanın hiçbir yerinde bizim ülkede olduğu gibi futbolu kadınlar yorumlayamaz.
Yok canım.
Yorumlayabilir mi? Yorumlar. Tabii kendini bağlar. Ama biz bunun üstünden
Onun farkındasınız umarım.
bu bir antrenörün geleceğini etkileyecek hale getirmememiz lazım. Bir antrenör neyi bekliyorsun? Bir antrenörün sahada